Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Celtic ve Rangers arasında oynanan son maçlara baktığımızda, Celtic'in genellikle üstünlük kurduğunu ve daha fazla galibiyet aldığını gözlemleyebiliriz. Celtic, özellikle ev sahibi olduğu maçlarda daha etkili performans sergilemiş ve rakibini yenmeye devam etmiştir. Rangers ise zaman zaman Celtic'e karşı direnç göstermiş ve bazı karşılaşmalarda berabere kalmayı ya da galip gelmeyi başarmıştır. Maçların büyük bir kısmında her iki takımın da karşılıklı gol attığını görüyoruz, bu da maçların genellikle oldukça heyecanlı geçtiğini göstermektedir. Celtic'in son dönemdeki formu göz önüne alındığında, takımın yine galibiyet alma olasılığı yüksek gibi görünüyor. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.